In the mix.
Şerefsiz. Ulan yani böyle bir haramzadelik olabilir mi? İnsan aslını inkar etmemeli. İnsan aslını inkar etmeyecek. Şerefsiz orospu çocukları. Türkiye Cumhuriyeti uzaydan mı geldi? Amına kodum çocukları. He? Osmanlı'yla ne alıp veremediğiniz var? Şerefsiz orospu çocukları. Ondan sonra ben küfür ettiğim zaman ben kabahatli oluyorum değil mi? Ben kabahatli oluyorum değil mi amına kodum çocukları? He? Haramzade köpekler. Ben kabahatli oluyorum değil mi? Türkiye Cumhuriyeti nereden geldi amına kodum çocukları? He? Onu buradaki orospu çocuklarına söyleyeceksiniz. Burada birkaç tane orospu, birkaç tane değil. Yani en azından 15 tane var yani. Benim gördüğüm kadarıyla. Burada 10-15 tane orospu çocuğu var. Bir de yayın açıyorlar. Amına kodum çocukları. Bunları barındıran Yunov'un amına koyayım ben. Bunları burada barındıran bu Yunov'un amına koyayım ben. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti ile bu Yunov bir değildir bir kere. Bunu ortadan atacağız yani. Türkiye Cumhuriyeti ile Yunov'u eşit koyamayız. Yunov'da bir avuç orospu çocuğu var.
Ama maalesef burada benim gibi düşünenler sesini çıkaramıyor. Anlatabiliyor muyum? Dert bu. Başka da hiçbir dert yok. Benim gibi düşünenler ses çıkaramıyor. Bu bir avuç orospu çocuğu burada tekeli ele almış burada bir şekilde. Ama siklemiyorum ben. Hepsini amına koyuyorum böyle çatır çatır. Çatır çatır analarını sikiyorum ben burada. Tamam mı? Heh. Ah bir de halde gelseler. O kafaları öyle bir koparırım ki ben amına kodumun çocukları. Bu orospu çocukları, Allah yok diyen orospu çocukları. Türkiye Cumhuriyeti'nin sokaklarına çıkacaksın. Allah yok diyeceksin. Senin ecdadını bak nasıl sikecekler. 1000 tane muçi gelir başına, kafanı koparır orospu çocuğu. 1000 tane muçi gelir başına. Yunov kurtaramaz seni amına kodum evladı. Amına kodum dinsizleri sizi. He? Müslüman mahallesinde salyangoz satan orospu çocukları. Hayırdır? Saygınız olsun, saygınız. Saygınız olsun. İnanmıyorsan saygın olacak. Orospu çocuğu. Buradaki Müslüman geçinen soysuz köpekler. Orada yayıncı Allah yok diye yazıyorsa eğer ve yayında inkar ediyorsa, sen de dinliyorsan senin de ecdadını sikeyim ben. Senin de ecdadını sikeyim. Allah hepinizin belasını versin. Vermiş zaten. Vermiş zaten amına koyayım. Vermiş. Sonra çıkacaksın.
You're now live in the mix with your DJ.
In the mix.